Ay kimlere karıştım demiştir.
Tamam, bitti işler.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Resmi olarak hoş geldin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Havalar bir ısınsın. Ben de sizleri evime davet edeceğim. Bahçeye, mangala.
Olur. İnşallah.
Çok büyük bir bahçesi var. Nurdan Hanım... Pardon, Ferhunde Hanım gördü.
Evet, gerçekten çok güzel.
Güzelce oturur, keyif yaparız şöyle.
İnşallah.
Pardon. Efendim?
Ferhunde imdat.
Ne oldu?
Herkes bir tarafta düğün için koşturuyor. Ben yalnız kaldım. Serdar'a hediye seçmem lazım. Duamı almam lazım. Elim kolum dolu. Taksilere inip binemiyorum. Bir şey unutacağım diye ödüm patlıyor.
Tamam, neredesin?
Nişantaşı'na gidiyorum şimdi. Orada buluşalım mı işin yoksa?
Tamam, yok. Nerede buluşalım? Birazdan oradayım. Tamam canım, hadi. Bu Gülşen evlenene kadar ben açılışı erteleyeyim en iyisi.
Ne zaman evleniyor onlar? Az kaldı değil mi?
Evet, 15-20 gün falan.
Hayırlı olsun. Akrabanız mı evleniyor?
En yakın arkadaşım.
<laughs> Darısı başınıza mı diyelim? Ne diyelim?
Yok, demeyelim. Ben müsaade rica edeyim.
Güle güle.
Hay Allah, ben de oturup kalmışım. Arabanız yoksa ben bırakayım gideceğiniz yere kadar.
Var var, çok teşekkür ederim.
Ben de iniyorum zaten. Hadi eyvallah patron. Mal çekilince bir alo dersin.
Tabii merak etmeyin.
Buyurun.
Aa, bir dakika, nasıl unuttum. Size şey söyleyecektim. Ben sizi bekletmeyeyim, hoşça kalın.
Peki. Görüşmek üzere. Artık buralarda olduğunuza göre el mecbur sık sık görüşürüz. Değil mi?
Tabii. Güle güle.
Kolay gelsin.
Güle güle.
Hayırlı işler.
Gel. Neler oluyor? Nereden tanıyorsun bu adamı?
Mithat Bey ev aldım ev aldım diyor ya. Şevketlerin evini almış.
Ya inanmıyorum.
Ben de mahkemeden önce avukatla bir şey konuşmaya eve gitmiştim. Tesadüfen karşılaştık. Kim olduğunu da söylemedim. Beni eve almak isteyenlerden biri zannetti. Ben de bozmadım, öyle kaldı.
Adından Nur'dan demişsin.
Ne yapayım? Burada görünce çok şaşırdım.
Çok sık gelip gitmez zaten. Genelde bizim çocuklar gider şirketine ama...
İyi mi bari işleri?
İyi valla. Küçük ama sık iş yapıyor. Düzgün adamdır.
Ali Rıza Bey'in eski gelini olduğumu söylemedim şimdi bir sürü konu çıkmasın diye.
Tamam canım, ben söylemem.
Teşekkür ederim. Neyse, ben Gülşen'i bekletmeyeyim. Tekrar hoşça kalın.
Akşam ne yapıyorsun?
Annem yarın gidiyor, yemeğe çıkaracağım.
Onun için söyledim. Ben götüreyim sizi. Hem de şirketini kutlarız.
Olur vallahi. Esra'yı da görmüş olurum.
Esra ile görüşmüyoruz ne zamandır.
Ya, hay Allah. Peki. Telefonlaşırız, yeri konuşuruz. Bay bay.
Güle güle.
Eyvahlar olsun. Gittiniz zannettim.
Sizi bekledim. Şeyi söyleyeyim de öyle gideyim dedim. <clears throat> Siz şimdi rahatsız edeceğim diye herhalde adınızı sanınızı gizlediniz. Evli olduğunuzu söylediniz.
Yok, ondan değil.
Ondan tabii. Hayır, hayır. Hayır, sitem etmiyorum, yanlış anlamayın. Beni tanımıyorsunuz etmiyorsunuz. Zaman kötü. Ayrıca saygı duydum. Genç, yalnız kadınsınız, iyi yaptınız. Da ben öyle biri değilim. Onu söyleyeyim dedim.
Mahcup ettiniz beni Mithat Bey. Şimdi daha çok utandım.
Hayır, yeminle ben onun için söylemedim. Beni tanıyın diye konuşuyorum. Hakkımda yanlış düşünmeyin. Yani evli olmadığınızı öğrenince sevinmedim mi? Ne yalan söyleyeyim, sevindim. Ama ben huzursuz etmem insanı, korkmayın. Bu konuda içiniz rahat olsun.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Saygılar. Saygılar.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Tut bir bakalım. Ay Sedef, çok güzel oldu.
Sen bunun aynısından kendine de yap.
Kadın gelmeden şuraya da biraz taş koyalım. Seyrek duruyor. Böyle olmaz.
Tamam. Taşları alıp geleyim.
Yere sürünmesin. Alo.
Çok yoğunsun galiba.
Bir duvak yetiştiriyorum. Ne haber?
İyilik. Senden haber çıkmadı da bir arayayım dedim.
Niçin?
Gördün mü bizimkileri?
Göremedim.
Ya.
Ama annemle Hayriye teyze konuşmuşlar galiba.
Bana geldiğini söylemiş mi?
Evet. Ne konuştular tam olarak bilmiyorum ama annem anlatmış işte sana geldiğimi.
Annem beni sormuş mu?
Sormuş tabii, sormaz mı? Ben uğrarım ilk fırsatta. Sonra sana daha detaylı anlatırım.
Sedef. Bir şekilde beni annemle görüştürsenize.
Acele etme Leyla. Daha her şey çok yeni. Biraz üstünden geçsin.
Konuşmak istiyorum ne olur. Nehir teyze de söylesene. Siz de falan buluşalım.
Annen kabul eder mi bilmiyorum.
Haber olmadan gelsin ha? Ayarla lütfen.
Tamam, bir bakarım. Annemle de konuşayım da.
Tamam, haber ver bana.
Tamam, olur.
Sağ ol, çok öpüyorum, hadi.
Ben de bay bay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.